Sağlık haftasını mücadelemiz ile bayrama dönüştüreceğiz. Sağlık hizmetinin metalaştırılarak alınıp satılan bir mala dönüştürülmesine, hastaya müşteri denilmesine ve sağlık bütçesinin özel sermayeye aktarılmasına, sağlık kurumlarının şirketleşmesine, halkın sağlığının paraya tahvil edilmesine, performans, güvencesizlik, şiddet kıskacı ile faturanın sağlık emekçilerine kesilmesine karşı Tıp Bayramı'nın 106. yıl dönümünde de 14 Mart haftasında mücadelemize devam ediyoruz. 14 Mart'lar bayrama dönüşsün diye sağlık mücadelesi haftası diyoruz bu haftaya. Bizler de bugün coşkulu kutlamalar yapmak isterdik. Bu özel günü eylemlerimiz ile değil, şenlikle karşılamak isterdik. Fakat sorunlarımız gün geçtikçe katmerleşiyor. Bu sistem hizmet üreten biz sağlık emekçilerinden ve hizmeti alan parçası olduğumuz halkın yararına değil, halkın zararınadır. Bu nedenle 14 Mart'ta hizmet üretmeyerek bir kez daha iş yerlerimizin önlerinden, alanlardan, meydanlardan sesleniyoruz. Bugünü bayram olarak kutlayabilmemiz için çok sayıda sorunumuz içinde aşağıdaki yazılı acil taleplerimizin karşılanmasını bekliyoruz. Sağlık emekçilerine ek ödeme, teşvik ve buna benzer adlarla yapılan ekip anlayışını bozan, rekabet oluşturan ve çalışma barışını bozan ödeme yöntemi yerine yoksulluk sınırının üzerinden tek kalemde tamamı emekliye yansıyan bir temel ücret istiyoruz. Temel ücret üzerine yapılan işin niteliği, riski, eğitim durumu, kıdem yılı gibi kriterlerle giydirilmiş ücretler belirlenmelidir. Sağlık emekçileri uygulanan döner sermaye uygulamaları nedeniyle kamuda çalışan emsallerine göre daha erken vergi dilimine girmektedir. Yoksulluk sınırı üzerinden emekliye yansıyan temel ücret rejimine gidilinceye kadar emekliye yansımayan döner sermaye, teşvik ve buna benzer isimler adı altında ödenen tüm ücretler vergi dilimi dışında bırakılmalıdır. ASM'lerde uygulanan eziyet yönetmeliğinin acilen geri çekilmesi lazımdır. Yapılan ek gösterge düzenlemesi yetersiz kalmıştır. Talebimiz 3600'den 7200'e kadar kademeli ek gösterge uygulansın. OECD ortalamasında kadrolu, güvenceli personel istihdamı yapılsın. Her türlü güvencesiz ve sözleşmeli çalışma kaldırılsın.
Liyakatsiz atamalarla, tip sözleşmesiyle tıp ve sağlık bilimleri eğitimlerini niteliksizleştiren, altyapısı uygun olmayan tıp fakültelerinin, eczacılık fakültelerinin, hemşirelik fakültelerinin, diş hekimliği fakültelerinin, yüksek okulların açılmasına son verilmelidir. Şiddetsiz, güvenli bir çalışma ortamı için yeni ve etkili sağlıkta şiddet yasası çıkarılsın, mobbing ve baskılar son bulsun.
Kurtuluş yok.